Herkese merhaba, Kolay Yemek Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz ekler pasta. Ekler pasta için malzemelerimiz: hamuru için 2,5 çay bardağı su, yarım çay kaşığı tuz, 1,5 çorba kaşığı tereyağı, 1,5 su bardağı un, 4 adet yumurta. Kızartıcı malzemeler: 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tereyağı. Kreması için malzemeler: 3,5 su bardağı süt, 3 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 5 damla sıvı vanilya veya yarım çay kaşığı toz vanilya. Glasaj yani cilalama üzerinin çikolata sosu için 5 çorba kaşığı hazır çikolata sos, 1 çay bardağı süt. Servis için isteğe bağlı şu şekilde ekler pasta kağıtları. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Çelik bir tencere içerisine su, parçalanmış tereyağı ve tuzu ekleyip ısıtıyoruz. Kaynamaya başlayan bu karışım ocağın kenarına alınır. Daha sonra içerisine un elenir ve ilave edilir. Püf noktası unun mutlaka ama mutlaka elenmiş olması. Un elendikten sonra tahta bir kaşık yardımıyla karıştırılır. Karıştırıldıktan sonra tekrar ocağa alınır. Hafif ateşte 2-3 dakika hızlıca karıştırılarak pişirilir. Tencereye ve spatulaya ya da tahta kaşığa yapışmayacak hale gelene kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Hamur piştikten sonra birazcık ılımaya bırakılır. Hamurumuz ılırken bu arada kremasını hazırlıyoruz. Tencere içerisine süt ve vanilya konulur, ısıtılır. Süt ısınırken bir kapta yumurta sarısı ve şeker, yumurtalar beyazlaşıncaya kadar bir tel yardımıyla iyice çırpılır. Yumurta sarısı bir tel yardımı ile 4-5 dakikada beyazlaştırılır. Dolayısıyla 4-5 dakika yumurtayla şekeri çırptım. Çırpmış olduğumuz yumurtayla şekerin içerisine un ilave edilir ve karıştırılır.
Kaynamış olan sütten bu karışımın içerisine birkaç kepçe dökülür ve karıştırılır. Daha sonra bu harç tencerede kalan sütün içerisine dökülür. Devamlı karıştırılarak 3-4 dakika pişirilir. Yumuşak bir hamur halini alır piştikçe. Bu hali aldıktan sonra başka bir kaba boşaltılır. Dilerseniz üzerine kurumaması için pudra şekeri serpebilirsiniz ve beklemeye bırakılır. Tencerenin içerisine sütü boşaltıyoruz. Üzerine toz karışım olan çikolata sosu ilave ediyoruz. Bir tel yardımıyla karıştırarak pişiriyoruz. Muhallebi kıvamını alana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Şu şekilde yoğunlaşan çikolata sosumuzun da altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Ilıyan ekler pastanın hamuruna yumurtalar tek tek kırılır ve yoğrulur. Yoğrulan hamur pasta krema torbasına doldurulur. Uygun uç, ince uç takılır. Pişirme kağıdı veya yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsisine sıkılır. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz ve önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırının orta rafında 20-25 dakika kızarana kadar pişiriyoruz. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından çıkartıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Tamamlama aşamasına geldik. Öncelikle çikolata sosumuzu bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra krema sıkma torbasına uygun ucu taktıktan sonra kremamızı içerisine dolduruyoruz. Servis tabağının içerisine ekler kağıtlarını seriyoruz. Eklerlerimizin altından krema sıkma torbasıyla kremayı dolduruyoruz ve daha sonra çikolatalı sosa batırıp kağıdın üzerine koyuyoruz. Bu işlemi tüm ekler pasta altlarında aynısını uyguluyoruz. Ekler pastalarımız hazır. Dilerseniz üzerine parça çikolatalar ilave ederek servis yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun.